Herkese merhaba arkadaşlar. Bir YouTube kanalıma daha hoş geldiniz. Bir YouTube kanalım dedim, pardon. <laughs> YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosu yapacağız arkadaşlar. Tam ortadan çarkını çevirmeye çalışacağız. Bakalım bir kostüm gelmiş. Hiç de güzel değil ama sadece sizler izleyesiniz diye bir video yapmayı düşündük. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi gencolar. Bakalım ilk çevirme diyor, zırh tutan paketi kazanma şansı bir kart çeviriyor. Çevirelim bakalım. Ama bu da boş gibi geliyor ama bakalım. Çok karıştırdılar lan. Ne çıktı ki? Ya işte ne çıktı gördün mü? Aga be. Acaba nerede la o? Bu olmasın mı? Ya ne yapacağım ya? 59 elmas oldu. Hadi lan çık. Oğlum durmadan aynı şeyi verme lan. Ya şu ifadeyi alalım ya şu kostümü alalım. Bak şimdi. Gitti ne verdi gördün mü? Çevir anasını satayım. Bak şimdi ne verdi. Oğlum burada vardır bence. İfade verdi ya aga ya. Bu kostüm gelmedi. Yeter bence ya burası. O kostümü zaten sevmiyordum da o ifadeyi almaya çalıştık. İfadeyi aldık. Bakalım öneri mağazasında ne var. <clears throat> Yeter, ben o kostümü zaten hiç sevmiyorum. O kostüm kalsın, aman istemiyorum. Öneri mağazasında ne var? Hani resimler görünmüyor ki aga. Oğlum ne satirsiz bunlar ne? Skart aşk tanrısı. Ne yapacağım ya? Delivery boş ver. Bu neymiş? Tehlikeli oyun, o da boş ver. Hiç güzel bir şey yok ya. Tehdit et. O bende var ya o ifade, el sallama. O da iyi değil. İndirim kaç gelmiş ki bana? İndirim nerede? Ha burada indirim olmuyor. Bu ne? Ön cephe paketi. Baya bir pahalı ya. Burada ne işime yarar ya? Mekanik kanat. Mekanik kanat derken kanat mı? Uçuyoruz, ne yapıyoruz? Anlamadım. Bu neymiş? Smoking paketi. Al senin olsun. Aga bir şey yok ki. Yani adalet savaşçısı paketi. Neyin adaleti? Mafya babası kostüm paketi erkek. Yak ya. Bu neymiş? Beyaz refahlık üst. Bu neymiş? Ölüm bakışı. Bunu değiştiremiyor muyuz ya? Değiştir ya.
Başka bir şey yok mu ya? Güzel bir şey. Bu neymiş? Scar yine aynı. Oğlum aynı şeyler niye veriyorsunuz? Değiştirdik ya. Aga siz manyak mısınız? Ulan aga. Aga kendine gel. Aga. Aga. Yok ya, burada güzel bir şey yok ya. Ola oğlum niye bir şey yok burada? Hisper paketi erkek. Güzel bir şey yok ya. Şunu alalım ya, şunu sevdim ya. Başka bir şey yok. Yok oğlu yok. Çık o zaman burada aga. Muro dur Muro. Muro. Ölüm ustası paketi ne lan? Bir tane şey mi var oğlum, bunlar iş iyi değil ki ya. Aga be bu ne? Buna bakmış mıydık biz? Bir dur bir bakalım bakalım neler var. Neler var neler. Maydanozu köfteler. Aga yok, boşver burayı. Bu neymiş? Siyah kaplumbağa. Siyah kaplumbağa. Hiç güzel ödül yok ki burada aga. Bu ne ya? Bu kaza ne yapacağız ya? Allah aşkına. Drivery boş. Bunlar boş. Biz de alıştık lan Drivery boş. Benim iki tane fişim vardı. Nerede bunlar? Bu Dino'yu bile çeviremedik lan. Çok pahalı aga ya. Şu atölyeyi bir çevir ya. Hiç şablon gelmiyor aga ya. Evrim taşı geldi. İyi şansımız varmış orada. De şablon gelmiyor. Aga ya, gelen şeye bak. Bu neymiş? Famasmış. Bu neymiş? Yırtıcı kobraymış. Oğlum dur şeyi yükseltelim lan. Silahımı yükselteyim. Boş böyle şeylere, boş şeylere zaman harcamayalım ya. Kobra var ya, kobra. Kobra. Dur bakalım. Lan bir dur Mehmet Usta, bir dur Mehmet Usta. Aga bir dur. Kobra. Hadi lan biraz fazla ver. İndirim kuponu yok mu anasını sen? Lan bir dur. Ya aga bir durun la.
Bir tane daha aç. İndirim kuponu niye kullanamıyoruz ki? Ha, kullandık. Hadi lan güzel ver ya. Bak 3-3-2 veriyor ya. Yok böyle bir şans ya. Onlu vermedi hiç ya. Geri zekalı ya. Nereye girdin aga? Nereye girdin aga? Nerede la kobra? Yırtıcı kobra, yemişim kobra. Daha almamız lazımmış. Aga ne kadar alalım ya? Elmas bitti lan. Oğlum elmas bitti, elmas. Bitirdiniz lan beni. Vallahi bitirdiniz lan beni. Oğlum biraz fazla ver ya. Aga ya. Allah oğlum deli misiniz? Aa, niye iş vermiyorsunuz? Geçmişiz ya. Hadi 4 seviye yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. 4 seviye. 4 seviyeden sonrası zaten boş. Şimdi 4 seviyede yaptık yani ne oldu şimdi? 4 seviye de aynı, 3 seviye de aynı. Ne fark ediyor? Ne bileyim arkadaş. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoda tam ortadan çarkını çevirmeye çalıştık. Bir de kobra silahını biraz yükseltmeye çalıştık. 3 seviyeydi, 4 seviye yaptık. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız sizde ricam arkadaşlar kanalıma destek verip abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Artı videoma like atmayı unutmayın. Gencolar seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Efsane ol.
Hadi bakalım, görüşmek üzere gencolar. Nerede gitti lan video? Ya aga bir durun ya, ne oluyor? Ha video.